Kilit oldu Garanti B B V A.
Evet.
E, bu arada hani olduğu için ismini veriyoruz. E, ne yaşıyoruz? Bankalar içinde bir tehdit söz konusu mu? Sık sık neden bu tür şeyler yaşanıyor? Mesela Avrupa'da da böyle şeyler oluyor mu?
Aslında dünyanın her yerinde oluyor. Özellikle mobil bankacılık konusunda Türkiye dünyanın en iyi ülkelerinden biri. Yani ilk beşe gireriz diye düşünüyorum. Bütün teknolojileri alıyoruz ama mobil bankacılıkta şöyle bir durum var. Siz işlemleri ne kadar kolay yaparsanız mobil bankacılıkta o kadar güvenliğiniz azalır. Güvenliğiniz arttıkça da işlemleri bir o kadar zor yaparsınız.
Hı hı.
Yani burada tercih edilmesi gereken şey şu. İşlem kolaylığı mı istiyorsunuz yoksa güvenlik mi istiyorsunuz? Ben iki binli yılların başlarında bankacılık yaptım. Yani iki bin on iki yılında bankadan ayrıldım. Ve benim yani bir dönem çalıştığım bölümde zaten internet bankacılığı üzerineydi. Ama tabii o dönemde böyle bu kadar da gelişmiş değildi. Ee, ve yani bunun bir sürecin bir kısmına, birkaç yıllık kısmına direkt yerinde şahit oldum. Şimdi şöyle oluyor, müşteri talepleri var. Yani mesela internet bankacılığı olarak diyorsunuz ki e, internetten yapılabilecek olan e, havale miktarı elli bin lirayı geçemez. elli bin liranın üzerinde havale yapacaksanız eğer mutlaka şubeye gelmeniz lazım. Siz bunu yapıyorsunuz ama başka bir X bir banka diyor ki gel vatandaş diyor, ben beş yüz bin liraya çıkarttım internet üzerinden havaleyi.
Hı hı.
E şimdi vatandaş Ahmet Efendi de esnaf diyelim ki devamlı para transferi yapıyor ya da ticaretle uğraşıyor. O diğer bankaya gidiyor. Diğer bankaya gidince ne oluyor? Bizim bankada rekabete ayak uydurabilmek için o da diyor ki ben bir milyona çıkarttım diyor. Bu bankalar kendi aralarında işlemleri kolaylaştıracağız diye rekabet ederken bir yandan da aslında müşterileri hackerlara daha açık hale getirdiler.
Evet.
Bir kere en başta bu işlem kolaylığı muhabbeti yüzünden. Mesela şubeye gitmeden kredi onayı. E sen şubeye gitmeden kredi onayı dersen senin hesabında para olmasa bile senin yerine gider e, hacker senin hesabını hackler, e, kredi başvurusunda bulunur, çıkan krediyi de hesabına aktarır. İşte olay bundan kaynaklı. Yani bizim talebimiz, bizim tercihlerimiz sonucu bankalar da bu işlem kısıtlarını kaldırmak zorunda kaldılar. Onun dışında işlem güvenliği kısmı da çok büyük sıkıntı içinde. Farkında olmadan açtığımız bir e, işte JPEG uzantılı bir dosya bile, yani bir arkadaşımızın gönderdiği fotoğrafı bile açtığımızda onun altında bir trojen olabiliyor ve bizim banka e, hesaplarımıza erişebiliyor, şifremize erişebiliyor.
Evet.
E-Devlet bilgileri zaten çalındı. Bu ne demek biliyor musunuz? Annenizin bekarlık soyadı biliniyor demek.
Niye? E-Devlet'te senin annenin bekarlık soyadı yazmaz. Ama E-Devlet'te senin annenin kütüğüne ulaşan adam dayının soyadını öğrenir. Hacker. Oradan da anne bekarlık soyadı çıkar. O yüzden bu tür durumlar için anne bekarlık soyadını özellikle başka bir soy isim kullanın. Atıyorum annenizin soyadı Yılmaz mı? Bütün bankalara Öztürk diye verin anne bekarlık soyadını. Böylece bir hacklenme durumu olduğunda en azından bu en önemli güvenlik sorusunu e, atlayamaz hacker. Bunu bilemez. Onun dışında bilmediğiniz dosyaları asla açmayın. Bunu yaptığınızda e, yani kameranıza kadar her şeye erişebiliyor hackerlar. Ben bu siber güvenlik konusunu Nasrettin Hoca'nın türbesine benzetiyorum. Türbenin önünde bir kapı var. Kapının üstünde kocaman bir kilit var. Ama kapının ve türbenin üstü açık. Dolayısıyla kapının üstünden atlayıp rahatlıkla <laughs> içeriye girebilir. Yani sen kocaman bir kilit takıyorsun ama ne yaparsan yap hackerları engellemek mümkün değil. Bankalar burada bir şeyde çıkmazda. Yani bu iş nereye gider bilmiyorum. Yani biz dijital para dijital para diyoruz ama bu dijital konular geliştikçe beraberinde hacklenme riski de artıyor. Çünkü çok fazla arka kapı bırakıyor. Bu çipler var ya Nvidia'nın ürettiği. Bunların her birinde arka kapılar var. Diğer çiplerde de aynı şekilde. Yani bu mikro işlemciler konusunun bir şeyi, parçası. Yani o lojik diyagramda mutlaka bir kapı açık kalıyor ister istemez ve hackerlar da oralardan sızıyor. Artık bunu yapan yapay zeka hack programları bile var. Yani hacker bunun için bile uğraşmıyor. Şimdi gelelim bankanın genel olarak e, iptal olması.
Evet. Etkileri.
Şimdi Garanti Bankası'nda işte dün e, ne oldu? Gün boyunca mobil bankacılığa ulaşılamadı. Şubede işlem yapılabiliyordu ama şimdi mobil bankacılığa ulaşamayınca tabii ki insanlar panik oldu. Şöyle düşünün, ev alacaksınız, tapuya gittiniz, para hesapta, e, tapuya girmeden önce parayı alıcının e, satıcının hesabına yatırmanız lazım. Garanti Bankası hop yatıramadın, kaldı. Ya da çok önemli bir havale yapman lazım.
Evet.
Belki baban ameliyat olacak, hastaneye parayı yatırman lazım.
Evet. Para bekliyor.
Acil. Hastane para bekliyor. İşte böyle bir sürü binlerce, belki yüz binlerce kişi bir günde mağdur oldu. Şimdi banka tabii burada açıklama yaptı. Yani bir yazılım güncelleme ile ilgili bir JavaScript hatası anladığım kadarıyla ama bankaların bunu yapma lüksü yok. Artık yok yani. Günümüzde yok. Çünkü artık yani müşteri memnuniyeti öyle bir hale geldi ki. Ama şunu da söyleyeyim, yani bütün bankalarda bu problemler her zaman oldu. Bundan sonra da olacak. Peki bir bankanın parası komple hacklenebilir mi? Yani bankadaki tüm para komple çalınabilir mi? Yani teknik olarak evet ama uygulamada mümkün değil. Neden? Yani bankada atıyorum üç milyar lira mevduat var. Hacker nereye götürecek bu parayı? Çaldı diyelim ki. Hiçbir yerden nakit çekemez. Ancak yurt dışında para transferi yapabilir. Bunu da Swift, Western Union gibi uluslararası para transferi mekanizmalarıyla yapmak zorunda.
Onlarda da üç milyar lirayı tek seferde kimse öyle bir para transferi yapmaz. Diyelim ki yaptı. Offshore bankalara gönderdi. Yani kıyı bankacılığı dediğimiz bu ada ülkelerinde hiçbir banka e, anlaşmasına tabi olmayan bankalar bunlar. Bu çok zor yani. Yani hatta mümkün değil de bu tutarda parayı göndermeleri tek seferde. E, onun izi bir şekilde sürülür. Yani bu kadar büyük parayı hiç kimseye yedirmezler. O yüzden bankaların öyle komple hacklenme durumu o, o anlamda olmaz. Para gitmez. Ama şu anlamda bir risk var. Banka hacklendi. Kimin hesabında kaç para var? Karıştı her şey.
Hı.
Karışabilir.
Hı.
Ben bu riski görüyorum yani. Ha, bu risk ne kadar büyüktür? Onu bile, o kadarını bilmiyorum. Çünkü onu artık siber güvenlik uzmanları bilir. Bankaların yazılım geliştirmecileri bilir. Ama bu işler yani internet ortamına geldikçe bu riskler de büyüyor.
Ee, peki Cem Hocam, e, bankanın burada sorumluluğu nedir?
Bitcoin.
Yani o da çok önemli. Yani neyle mükellef şu anda? Diyelim ki işte sizin dediğiniz gibi paranın bir kısmı, hepsi e, gibi bir e, gitmesi gibi bir durum ortaya çıktı hacklenince. E, banka buradaki şeyi nedir? Sorumluluğu ve mükellefiyeti?
Şimdi bu hacklenme durumlarında durumu açıklığa kavuşturmak hiç kolay değil. Yani banka mı hacklendi yoksa müşteri kendisi mi hacklendi? Bunu e, açıklığa kavuşturana kadar bayağı bir zaman geçiyor. Bilirkişi raporlarına bakılıyor, bakılıyor. Ama diyelim ki yani bankanın komple hacklendiği bir durumda artık orada müşteri hatası olmadığı bellidir. Ama bugüne kadar böyle bir olay Türkiye'de olmadı. E, dünyada olmuş olabilir. Fakat Türkiye'de şu ana kadar yani bir bankanın komple hacklenip de e, paraların karıştığı ya da çalındığı bir durum, yani bütün müşterilerin paralarının çalındığı bir durum olmadı. Ama her halükarda ne olursa olsun internet ortamında bir hacklenme durumu varsa burada bilirkişiye başvurulur dava sürecinde. Bilirkişinin raporları doğrultusunda mahkeme karar verir.
Evet, Yavuz Aydın bir miktar devlet garantisi var diyor.
dokuz yüz elli bin lira. Geçen sene altı yüz bin liraydı iki bin yirmi dörtte. iki bin yirmi beş yılında dokuz yüz elli bin liraya çıktı bu. Ama ama
Siz bir şey demiştiniz, o geldi aklıma. Eğer e, bu miktardan fazla paranız varsa farklı bankalara dokuz yüz elli veya onun altına yatırarak e, çare bulabilirsiniz demiştiniz. Çok
E tabi yani üç milyon liran varsa üç bankaya böl. Ama bu ne için geçerli? Tasarruf mevduatı sigorta fonunun sağlamış olduğu bir şey bu. Teminat. Ve bankanın batması halinde e, size bu teminatı veriyor. Ama sen şifreni kaptırmışsın. Hacker parayı almış. Böyle bir durumda bu teminat devreye girmiyor.
Hı hı.
Yani o arada fark var. Yani banka battığı takdirde mevduatınızı alabiliyorsunuz. dokuz yüz elli bin liraya kadar olan kısmı devlet garantisinde. Ama hacklenme olduğunda bu devlet garantisi kapsamına girmiyor. Aradaki o ince farkı unutmayalım.
Evet. Ee, Seher Hanım sanıyorum sorunuzu Cem Bey görmüş, ona istinaden yanıt verdi. Şimdi sorularınızı ben gördükçe not alıyorum sevgili izleyiciler. Şu genel konuları bir konuşalım, sorulara geçeceğim. Ee, şimdi pazartesi günü siyasi gelişmeler de devam ediyor. Ee, programın başında söylemiştim. Ee, özellikle bu davalarla ilgili süreç vesaire Avrupa'nın da elbette dikkatini e, çekiyor. Ee, özellikle orada yaşayan e, izleyicilerimizden alıyoruz haberleri ama e, pazartesi günü e, piyasalar nasıl açılacak e, onu sorayım ve bu gidişatla e, ülke nereye gidiyor? Ya borsada sanıyorum çok büyük düşüşler yaşandı bu e, siyasi davalar nedeniyle.
Evet, ona geçmeden önce Evet, tabii bu aslında borsanın biraz bahanesi oldu. Yani şirketlerin zaten karlılık durumu da ortada. Ama ona geçmeden önce şu az önceki konuyla ilgili son bir şey söyleyeceğim. Şimdi aynı risk Bitcoin gibi coinler için de geçerli.
Buyurun.
Bunlar da dijital ortamda olduğu için üstelik bunlar çok daha fazla savunmasızlar. Yani e, coinler güvenlidir ama güvenilir değildir. Güvenli olmakla güvenilir olmak arasında bir fark var. Güvenlidir, evet. Yani siz e, bir şifreniz varsa e, o şifreyi bilmeyen kimse giremez. Ama güvenilir değildir. Çünkü o işte coin borsaları vesaire buralarda yapılan işlemler de suistimale açıktır. Her geçen gün bakıyoruz bir coin borsasının hacklendiğini görüyoruz. Dijital ortamda olduğu için mesela bir güneşin manyetik fırtınası halinde e, bu coin hesaplarının da teknik olarak uygulamada olmayabilir ama teknik olarak silinebilme riski var. Bunu unutmayalım. İşin enteresan tarafı şu. Şimdi tabii ben kendimi tam komplo teorisyen olarak açıklayamam. Yani öyle birisi değilim ama e, fikirlerimi oluştururken ya da bilgileri, bilgimi arttırırken komplo teorilerinden de faydalanıyorum. Onu da söyleyeyim. Ama şunu görüyorum. Yani işin enteresan tarafı e, kriptoyu ve yeni küresel dünya düzenindeki kriptonun rolünü e, çok önemseyenler ve geleceğin kripto paralarda olduğunu söyleyenler aynı zamanda büyük elektrik kesintileri de yaşanacağını söyleyen kişiler. Yani bu iki fikir birbirine zıt. Yani kripto eğer dünyanın geleceğinde gerçekten söz sahibi olacaksa o zaman büyük elektrik kesintileri olacak teorisinin desteklenmemesi lazım. Ama hem o teoriyi destekleyip hem de kripto teorisini desteklemek birbirine zıt gibi geliyor. Çünkü kriptolar elektrikle çalışıyor. Şimdi gelelim bu e, ülkenin durumu ne olacak noktasına. Maalesef üzülerek söylüyorum ki yani yaklaşık yani bu süreç ne zaman başladı? iki bin on sekizden beri özellikle ekonomi alanında sürekli yanlış kararlar alınıyor. Hani biz burada da çok net bir şekilde anlatıyoruz. Yani bunu anlamak için zaten ekonomist olmaya da gerek yok. Yani çok net yapılan hatalar var. Bu hatalar neticesinde de bir türlü biz belimizi doğrultamıyoruz.
Hı hı.
En yakınımızda yapılan birkaç hatayı söyleyeyim size neler yapıldı.
Şimdi bir, Aralık ayında faiz indirimine gidilmesi büyük bir hataydı. Birkaç ay daha bekleyeceklerdi. Al Mayıs'a geldik. Ne oldu? Mayıs'ta yapsalardı şimdi doğru düzgün bir faiz indirimi olacak.
Evet.
Enflasyonu da en azından ezmiş olacaklardı. Ama dayanamadılar. Aralık ayında faizi indirdiler. Zaten e, şeyin, TÜİK'in rakamları zaten güvenilir değil. E, mahkemelik olmuş. Vatandaşın sokakta hissettiği enflasyon zaten bambaşka. Ona rağmen yani TÜİK enflasyonu hala yüksekken faizi indirmek çok büyük bir hataydı. İki, ekonominin ve siyasetin ve adalet mekanizmasının birbirine karışması. Yani Cumhurbaşkanının en güçlü olası rakibinin bir şekilde hapse atılması. Diğer taraftan işte Ümit Özdağ gibi siyasetçilerin hapiste kalmaya devam etmesi.
Evet.
Ve bu, yani ben hukukçu değilim ama hukukçuların anlattığı konulara bakıyorum. Normal şartlarda yani tutuklu yargılanmalarına gerek yok. Yani bu kişiler tutukluluk ne, ne zaman e, devreye girer? Kaçma şüphesi varsa devreye girer. Şimdi Ümit Özdağ ülkeden mi kaçacak?
Hı hı.
Ya da Ekrem İmamoğlu ülkeden mi kaçacak? Öyle bir şey olmaz.
Aslında çok uzak ihtimaller, evet.
Yani evet, yani olmayacak olan şeyler. Şimdi bunları tabii Batı dünyası da görüyor. Carry trade'çiler de görüyor ve bu Ekrem İmamoğlu meselesi özellikle bu carry trade'çilerin de kaçmasını beraberinde getirdi. Ve bu son faiz artışı da enflasyonu indirmek için yapılan faiz artışı değil, doları tutabilmek için yapılan faiz artışıydı. Bu faiz artışından önce bizim kasamızda brüt rezervlerimiz yüz yetmiş milyar dolar, net rezervlerimiz de yetmiş milyar dolardı. Şimdi brüt rezervlerimiz yüz kırk bir milyar dolara, net rezervlerimiz de kırk milyar dolara indi. Yani devamlı her hafta para satmaya devam ediyor Merkez Bankası. Diğer taraftan carry trade'çiler de ülkeyi terk ediyor maalesef.
Evet.